Serok Apo Bijî Serok Apo
Düşünceye karşı planlanmış uluslararası bir operasyondu. Çünkü Sayın Öcalan'ın geliştirdiği düşünce ve paradigma halkların karşı karşıya kaldığı savaş, sömürü ve tahakküm düzenine karşı halkların ve inançların bir arada eşit ve özgür bir şekilde yaşayabileceğine ilişkin sunduğu çözüm perspektifiydi. Kapitalist ulus devletler bu fikri teslim almak, halkların özgür iradesini tutsak kılmak istedi. Ancak İmralı'da 26 yıldır sürdürülen ağır tecrit koşullarına rağmen Sayın Öcalan'ın direnişi tarihsel ölçekte bir düşünsel ve politik karşı duruş olarak komplonun hedefini boşa çıkarmıştır. Kürt halkı 100 yılı aşkın bir süredir inkar ve imha politikalarına karşı direniyor. Kürtler yoktur anlayışı dört ulus devletin ortak kurucu ideolojisi haline getirilmiş, her hak arayışı şiddetle bastırılmıştır. Ancak bu toprakların direniş geleneği her seferinde bu karanlığı yarmıştır. Sayın Öcalan'ın tarih sahnesine çıkışı bu yok sayılma zincirine vurulan bir halkın varız ülküsüdür. Kürt halkının 52 yıllık özgürlük mücadelesiyle ulaştığı tarihsel aşama artık hiçbir gücün Kürt yoktur diyemeyeceği bir dönemi yaratmıştır. Sayın Öcalan'ın yıllardır İmralı'da maruz bırakıldığı ağır tecrit sadece bir kişiye değil, halkların barış umuduna yöneltilmiş bir saldırıdır. Bu nedenle Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğü tüm Türkiye halklarının, kadınların, gençlerin, işçilerin, emekçilerin demokratik bugünü ve geleceği açısından vazgeçilmez bir gerekliliktir.
Kürt halkı ve dostları tarafından başlatılan ve 2025 Ekim ayında ikinci yılını dolduran küresel özgürlük kampanyası, Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğünü sağlama, komplonun yarattığı karanlığı dağıtma, Orta Doğu halklarını barışın ufkuna taşıma hedefiyle büyümektedir. Bizler de bu tarihsel kampanyanın parçası olarak tüm Türkiye halklarının ve tüm demokrasi güçlerinin mücadelesini büyütme kararlılığındayız. Kapitalist ulus devletlerin Sayın Öcalan'ın yaktığı özgürlük ateşini söndürme çabaları boşa düşmüş, aksine bu ateş her geçen gün daha da gürleşmiş ve bugün Kürt halkı başta olmak üzere bütün Orta Doğu halklarının özgürlük yolunu aydınlatan bir meşaleye dönüşmüştür. Şimdi bizlere düşen bu meşaleyi elden ele dünyanın dört bir yanında gezdirip Sayın Öcalan'ın özgürlüğünün yolunu açmaktır. Sayın Öcalan'ın özgürlüğü, halkların barışı, demokratik bugünü ve geleceği için en somut adım olacaktır. Somut adım olacaktır. Komploya karşı sesimizi yükseltirken özgürlüğün ve barışın sesini de hep birlikte büyütelim.
Merhaba. Tüm arkadaşları saygı sevgiyle selamlıyorum. Bugün 9 Ekim 1998'de başlayan ve 15 Şubat 1999'da komployla sonuçlanan Sayın Öcalan şahsında gerçekleşen komployu lanetliyoruz, kınıyoruz. Bir araya geldik çünkü bu barış sürecinin, demokratik toplum sürecinin baş müzakerecisi ve baş mimarı Sayın Öcalan'dır. 93'te, 99'da ve yine 2025'te her daim kapı aralamaya çalışan tüm halklara, kadınlara, ezilenlere yeni bir yaşamı var etmeye çalışan perspektifleri, paradigmaları kaldığı cezaevinde, tecritte, esir halindeyken hiç yılmadan direnerek devam ettiren Sayın Öcalan'dır. Bakın yine bugün her yerde, her alanda silahlanmalar başlarken, bütün alanlarda savaş ve çatışma varken, tüm bu kaosların ortasında Sayın Öcalan yine bir adım atmış ve bir süreç başlatmıştır. Biz kadınlar 1 Ekim'de biliyorsunuz Amed'den Ankara'ya bir yürüyüş gerçekleştirdik. Orada taleplerimiz vardı. 7 talebimiz vardı. Ama bu 7 talebin, daha doğrusu 6 talebin bir taleple bağlantısı vardır arkadaşlar. Baş müzakereci Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğü olmadan ne halklar özgürleşebilir, ne barış gelebilir, ne de Her şey nihayete erebilir. O yüzden 98'den başlayan komplo sürecinin devamı niteliğinde olan tecritin hala rehin durumunda olması asla kabul edilemez. Sayın Öcalan derhal tahliye edilmeli, fiziki özgürlüğüne kavuşmalı, tüm kesimlerle bir araya gelip bu süreci tartışmalı ve konuşmalıdır. Bunun bu dönemde başka çözümü de yoktur. Bu anlamda tekrardan böylesi bir rolü, misyonu üstlenen Sayın Öcalan'ın tecritte olması, rehin tutulması kabul edilemez. Bizler bu anlamda komployu tekrardan lanetliyoruz, kınıyoruz. Sözü şu anda aramızda bulunan şehrimizin milletvekili Ömer Faruk. Tamam, önce basın metnine geçiyoruz arkadaşlar. Sonra vekilimiz kısaca bir konuşma ve değerlendirme yapacak.
Kahrolsun 9 Ekim komplosu! Kahrolsun 9 Ekim komplosu! Kahrolsun 9 Ekim komplosu!
Basına ve kamuoyuna 9 Ekim 1998 tarihinde yalnızca Sayın Öcalan'a karşı yürütülen uluslararası komplonun başlangıcı değil, aynı zamanda Kürdistan ve Orta Doğu halkların barış umutlarına yönelik kapsamlı bir saldırının ve miladıdır. Bu komplo Kürt halkının özgürlük iradesini Orta Doğu'da demokratik dönüşümün öncülüğünü yapabilecek bir düşünceye karşı planlanmış uluslararası bir operasyondur. Çünkü Sayın Öcalan'ın geliştirdiği düşünce ve paradigmanın halkların karşı karşıya kaldığı savaş, sömürü, tahkim düzenine karşı halkların, inançların bir arada eşit ve özgür bir şekilde yaşayabileceğine ilişkin sunduğu çözüm perspektifiydi. Kapitalist ulus devletler bu fikri teslim almak, halkların özgür iradesine tutsak kılmak istendi. Ancak İmralı'da 26 yıldır sürdürülen ağır tecrit koşullarına rağmen Sayın Öcalan'ın direniş tarihi ölçekte bir düşünsel ve politik karşı duruş olarak komplonun hedefini boşa çıkarmıştır.